Misli.com Golden League'de günün maçında 6+1 ile Fatih Gücü karşılaşıyor. Birincilik heyecanı ikinci sezon devam ediyor. Berkay, skor 0-0. Yusuf, Osman, Muhammed, Yusuf, İbrahim'le oynadı. İbrahim geçen maçın etkili oyuncusu. İbrahim ceza sahasının içine girdi. Yusuf ve gol. 1-0 öne geçiyor 6+1 Yusuf'la. Savaş, Yusuf. Soldan bindirdi. Osman atmadı Yusuf ona. Yusuf. Ali. Ali taç. Savaş girdi araya Oğulcan. Endirek vuruş. Sinan uzaklardan vurdu. Samet son anda. Korner. Hızlı bir şekilde korner kullandı. Umut. Umut uzaklaştırdı. Orhan. Çok kötü bir vuruş Orhan'dan. Out. Muhammed Çetinkaya. Muhammed verdi Savaş'a. Şimdi Yusuf kaçtı sağdan. Onu atmak istedi ama geçmedi. Sinan girdi araya. Umut. Umut ilerliyor. Orhan bomboş. Umut. Umut Orhan'ı da gördü ama son anda attı topu Orhan. Orhan karşısında Savaş var. Tekrar Umut oynadı. Umut. Bir kez daha Orhan. Yerden vuruş. Ve gol. Skor 1-1. Orhan'la beraberlik golü geldi Fatih Gücü'nde. Ali. Ali İbrahim karşısında. İbrahim girdi araya. Ali kaybetti topu. Devam ediyor maçın hakemi. Bu pozisyonda Orhan kaptı şimdi. Orhan. Muhammed'in çabası topu kazandırdı ama orada Sinan var. Sinan araya atmak istedi. Umut. Umut. Döndü Umut. Döndü vurdu. Sinan ve gol. 2-1. Fatih Gücü öne geçiyor. Sinan Koçer'le. Yusuf. Yusuf üstten out. Etkili oyuncu Yusuf. Topu out'a gönderdi. Orada bir karambol yaşandı. Topu uzaklaştırdı. 6+1 oyuncuları ama taç Fatih Gücü'nün. Olcan. Orhan ayağından açtı. Savaş girdi aldı topu. Savaş. Osman. Muhammed. Bir kez daha Osman. Muhammed. İbrahim. Top Fatih Gücü'nde. Berkay.
Berkay hatalı pas. Bir kez daha kazandı Berkay. Oğulcan. Sinan. Sinan. Mükemmel çalım Sinan'dan. Osman. Muhammed Çetinkaya. Muhammed. İlerliyor Muhammed. Orada Ali'nin baskısı var. Muhammed çıktı oradan. Vuruş. Mustafa dikkatli. Mustafa'dan güzel hareket. Bir kez daha vurdu. İbrahim. Skoru 2-2'ye geldi. Yusuf. Karşısında Berkay var. Yusuf. Yusuf. Hala top onda. Savaş da oynadı şimdi. Savaş. Orada müdahale var. Taç. Orhan vurdu. Muhammed. Umut. Umut İbrahim. Orada faul var. İbrahim 6+1 hata çıkıyor. İbrahim vurdu. Üstten out. Orhan ve gol. 3-2. Hızlı bir şekilde atağa çıktı ve golünü attı Orhan. Skoru 3-2'ye getirdi. Savaş. Osman düzeltiyorum. Orada müdahale var. Berkay'a faul. Muhammed Çetin. İbrahim. İbrahim oraya girdi araya. Savunma oyuncuları. Osman Ali aldı şimdi. Ali. Oğulcan. Sinan. Sinan. Sinan ilerliyor. Sinan. Araya mükemmel pas. Araya girdi orada Muhammed. Korner. Orhan ve gol! 4-2. Umut'un asisti, Orhan'ın golü. Yusuf'a mükemmel pas. Yusuf. Yusuf. Oh, Berkay. Atak devam ediyor 6+1'in. Osman içeri doğru vurdu. Mustafa iki hamlede. Orada müdahale var kaleye. Faul. Muhammed. Yusuf. Muhammed Çetinkaya. İki kişi arasından çıktı ama Berkay izin vermiyor. Oğulcan. Kaptırdı Yusuf. Osman. Yusuf. Ceza sahasının içine girdi Yusuf. Taç. Orada bir karambol yaşandı. Taç. Sinan. Fatih Gücü atağı kesmiyor. Sinan, Ali. Ali vurdu. Out. Korner kullanacak Fatih Gücü. Sinan ve Umut var orada. Sinan vurdu. Oğulcan topu out'a gönderdi.
Sinan. Umut. Muhammed karşısında. Umut. Umut. Hala top onda. Umut. Ama İbrahim girdi aldı topu. Ali. Muhammed taç. Orhan kafa vuruşu Samet. İki hamlede topu uzaklaştırıyor. Kaleci Samet. Sinan. Umut çizgide. Umut. Çalım denedi ama geçmedi. İbrahim. Şimdi atağa çıkıyor 6+1. İbrahim. Orhan girdi araya. Taç. İbrahim. İbrahim. Ali. Tekrar İbrahim. Yusuf geldi yardıma. İbrahim havalandırdı topu. Muhammed. Yusuf. Muhammed. Diğer Muhammed Çetinkaya oynadı. Osman. Sinan aldı şimdi orada. Sinan. Taca gitti top. Sinan kafa vuruşu Orhan. Terse döndü top. Ali. Ali 1. Oğulcan vuruş. Muhammed. Samet. Orada müdahale. Faul var diyor maçın hakemi. Muhammed'e yapılan hareket. Osman şık bir çalım Osman'dan. Osman ilerliyor. Berkay Arda. Muhammed Çetinkaya. Oğulcan aldı. Oğulcan. Şimdi Sinan aktardı topu. Sinan. Sinan hızlıca Umut oynadı. Umut. Yerden bir kez daha Sinan. Ayağından açtı Sinan. Önünde kaldı top. Orhan orada yardımda. Ama orada kaybettiler topu. Savaş. Savaş. Uzaklardan vuruş. Direkten döndü top. Bir kez daha vurdu. Kaleci Mustafa. Savaş bir kez daha vurdu, yine Mustafa başarılı. Korner. Top taca gitti doğrudan. Sinan. Sinan. Samet. Korner. Muhammed Çetinkaya. Ayağından açtı topu Berkay. Savaş aldı. O da ayağından açınca Oğulcan ve Mustafa'nın kontrolü top Fatih gücüne geçiyor. Mustafa. Savaş. Savaş. Sinan rahatsız etti onu. Savaş out. İbrahim. İbrahim. Bir bir rakiplerini çalımlıyor İbrahim. Pasını aktardı Yusuf'a. Orada. Vuruş ve gol İbrahim. Golü hazırladı ve Yusuf asistiyle skor 4-3'e geldi. 6+1 4-3 geride.
Osman serbest vuruş kullanıyor. Osman vurdu, barajdan döndü top. Umut girdi araya. Tekrar Osman kazandı. Osman şimdi ayağından açtı. Savaş. Umut. Savaş. Orhan üstten out. Ali uzaktan vuruş. Kaleci iki hamlede ama orada bir kez daha kurtardı Orhan'ın vuruşunda. Samet başarılı. Muhammed Çetinkaya ve top Fatih Gücü'nün kontrolünde out'a gitti. Umut. Umut. Korner. Umut havalandırdı topu. Orhan gelişine vurdu. Out. Ali uzaktan vuruş. Out. Muhammed Çetinkaya vuruş ve gol. Beraberlik golü geliyor Muhammed Çetinkaya'dan. Muhammed. Yusuf. Yusuf vurdu. Out. Bir kez daha out'a çıktı top. Yusuf çok az farklı top out'a gitti. Umut Sinan'la paslaştı. Orada Muhammed var. Muhammed. 4-4'te beraberlik var. Fatih Gücü 6+1 maçında şu an. Ve orada Berkay yaptı hareket, faul. Serbest vuruş kullanacak şimdi Muhammed. Vuruş. Mustafa korner. Osman havalandırdı. En geride Savaş var. Savaş Sinan. Savaş yerden vuruş. Berkay. Topu uzaklaştır şimdi Umut. Atağa çıkıyor Fatih Gücü Umut'la. Umut Buğra ayağından açtı. Orada Umut hala top onda. Ama sağ ona yetmedi. Umut. Sinan. Sinan. Ali. Bir kez daha Sinan'la paslaştı. Umut aktardı ama orada Muhammed var ve top taca gitti. Sinan orta alandan uzaktan bir vuruş. Out. Osman. Sinan. Şimdi Umut. Orta alanın gerisinde Umut. 3 kişi var karşısında Umut. Hala top ayağında ama kaybetti. Umut şimdi kazandı. Umut verdi pasını Sinan'a. Sinan. Samet. Samet kalesinden açıldı. Orhan kaleyi boş gördü ama out'a gönderdi topu.
Umut. Umut'tan güzel çalım. Umut verdi pasını yerden. Sinan ve gol. Bir organize atak. Golü buluyor. Umut'un ikinci asisti bugün. Sinan'ın da ikinci golü takım adına. 5-4. Sinan. Karşıda Savaş var, aldı topu şimdi. Savaş bir kez daha kazandı. İbrahim geçmedi top. Oğulcan'dan 4'e 2. Oğulcan uzaklardan vuruş. Muhammed var orada. Şimdi Savaş. Şimdi ata 6+1. Aynı adamlara çıkıyor. Mustafa Kamil de aldı topu. Umut. Umut. Karşısında Muhammed var. Umut yerden vuruş. Out. Orhan karşı karşıya. Orhan! Orhan out. Bu fırsatı değerlendiremiyor Fatih Gücü Orhan'la. İbrahim. Muhammed Çetinkaya. Berkay. Korner mi? Faul mi? Göreceğiz şimdi. İbrahim yerden vuruş. Out diyor maçın hakemi. Muhammed Çetinkaya. Muhammed. Şimdi Yusuf. Yerden oynadı Yusuf. İbrahim önde kaldı. Vuruş ve gol. Beraberlik golü geliyor. 6+1 maçı bırakmıyor. Kovaladı kovaladı ve golü buldu. İbrahim'le. Skor 6-6. Muhammed savunmadan çıktı ve temas aldı. Faul diyor. Sarı kart gelecek Sinan'a. Sinan Koçer sarı kart görüyor. Karşılaşmanın 42. dakikası. Serbest vuruş kullanıyor Muhammed Çetinkaya'yla. Muhammed Çetinkaya vurdu. Mustafa. Umut. Muhammed bir kez daha vurdu. Ali şimdi atağa çıkıyor. Fatih Gücü. Savaş. Yerden oynadı. Berkay. Top oyunda. İbrahim. Yusuf. Kalabalık geldi, artı artı bir. Yusuf vurdu. Takım arkadaşından dön top. Şimdi Fatih Gücü kazandı. 3'e 2 pozisyon. Umut. Umut out. Orta saha gerçekten her iki takımın da çok hızlı. Taç. Muhammed mükemmel oynadı Yusuf'a. Yusuf ayağından topu kontrol edemedi. Taç.
Savaş, mücadele gerçekten çok güzel. Osman yerden oynadı. Muhammed Çetinkaya. Ali uzaklaştırdı. Sinan. İbrahim. Yusuf. Oğulcan. Oğulcan bastı topa. Verdi Sinan'a. Sinan Orhan. Orhan şimdi atağa çıkıyor. Fatih Gücü 4'e 2 pozisyon. Yusuf. Yusuf. Orhan. Yusuf. Touch. Orhan. Muhammed. Savaş. Ayağında dolan top. Savaş şimdi uzaklaştırdı İbrahim. Sinan. Sarı kartı var Sinan'ın. Berkay. Fatih Gücü'nün bel kemiği defansın. Berkay Doğan. Muhammed. Oğulcan. Oğulcan şık bir çalım atmak istedi ama Savaş'ı geçemedi. Şimdi 3'e 1 pozisyon. Yerden orada İbrahim karşı karşıya. İbrahim vurdu. Mustafa bir kez daha İbrahim. Orada bir karambol Sinan. Sinan. Ceza sahasının içinde. Oğulcan. Umut. Muhammed. Muhammed. Muhammed kaptırdı topu. Umut. Araya girdi Muhammed Çetinkaya. Şimdi Orhan. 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 Yusuf. Orhan. Savaş. Gerçekten inanılmaz pozisyon. Tempo yükseldi. Savaş. Osman. Osman. Ayağın dışıyla vurdu. Savaş, kaleci Mustafa. Umut. Muhammed. Devam diyor maçın hakemi. Oğulcan. Oğulcan. Bir o kalede bir bu kalede. Yerden vuruş Orhan'dan. Out. Tempo gerçekten çok yükseldi son dakikalarda. Beraberlik 6-6. Şimdi Yusuf. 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 Skoru 7. 6'ya getiriyor Yusuf. 7-6 önde. 6+1 bu kez öne geçiyor. Şimdi Umut. Santra kullandı. Samet dikkatli. Osman. İki takım da çok yoruldu. Bir o kale bir kalede. Tüm eforlarını sarf ettiler bu maçta. Yusuf. Yusuf kameraya bile fake attı. İnanılmaz bir oyuncu. Sinan. Sinan tek başına gidiyor. Sinan. Orada Muhammed ayağını koydu ve topu kazandı. İbrahim. Yusuf. Orhan. Orhan, Muhammed Çetinkaya, Umut. Umut, Umut, Umut ilerliyor. Umut, topuk pası. Geçmedi. Muhammed Çetinkaya.
Muhammed Çetinkaya topu hala onda. O da kaybetti topu. Çarpıştılar orada. Yusuf Mustafa yandan açtı. Yusuf. Muhammed out. Sinan taç atışını kullanacak Fatih gücünde. Orhan ayağa kaydı Orhan'ın. Savaş. Şimdi atağa çıkıyor 6+1. Savaş. En solda Yusuf boş. Savaş uzaklardan vurdu. Out. Mustafa. Orhan. Samet. Sinan. Sinan. Vuruş direkten döndü Orhan. Sinan. Savaş. Yusuf. Ali karşısında. Yusuf. En terse. Osman oynadı. Osman. Sinan var önünde. Bıraktı Savaş'a. Savaş yerden yavaş vuruş. Sinan. Rovaşatayla topu taca gönderdi. İbrahim. İbrahim. Ve gol! Mustafa hata yaptı. Muhammed Çetinkaya fark ikiye çıkarıyor. 6+1. 8-6 skor. İlk yarıyı önde kapatan Fatih Gücü ikinci yarıya 2-0, 2 farkla geride. Olcan. Olcan. Güzel bir vuruş Olcan'dan ama out. Umut. Umut. Oğulcan'la paslaştı. Umut ve gol! Farkı yine bire düşürüyor. Fatih Gücü oyundan kopmuyor. Oğulcan ortadan topu kazandılar. Umut. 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 Adeta Fatih Gücü'nün Umut oluyor. Ve beraberlik golü geliyor Umut Buğra'dan. Hızlı cevaplar geliyor gollerde. Gol düellosu devam ediyor. Tam 16 gol. Mustafa. Berkay. Umut. 2 asist, 2 golle bugün maça katkı sağladı. Takımına daha doğrusu. Şimdi İbrahim, Osman, Berkay, taç. İbrahim oynadı Yusuf'la. Mustafa korner. Osman. Sinan. Kaybetti Sinan. Savaş. Savaş uzaklardan mükemmel vurdu. Mustafa da mükemmel çıkardı. Osman atak devam ediyor. 6+1'in. Osman. Berkay yumuşak bir şekilde, soğukkanlı bir şekilde aldı topu.
Berkay vur.
Berkay. Taç. Yusuf. Vuruş. Orhan. Orada müdahale var. Oğulcan'dan.
Ve maç bitiyor. Kazanan yok. Misli.com Golden League'de, Free League'de heyecan devam ediyor ikinci sezon. 8-8 16 gol çıktı. Gerçekten güzel maç izlettiniz bize. Önce seni dinleyelim Muhammed.
Rakibimiz çok iyiydi. Güzel başladılar. Biz de devamını getirdik. Beraberlik olduk. Öne de geçtik. Ayaklarına sağlık. Tebrik ederiz. Bugün kazanan çıkmadı, bir sonraki sefer.
Önümüzdeki maçta başarılar. Orhan, seni dinleyelim.
Geçen maç talihsiz olaylar yaşadık. Bazı takım hastalıklar meydana geldi. Bu maça hazırlandık ve teknik direktörümüzün verdiği taktiklerle 8-8 berabere kaldık. Teknik direktörümüze şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki maçlarda başarılar.
Evet. Orhan.
Gürkan abi.
Gürkan pardon.
İki takım da çok iyiydi abi. Tebrik ediyorum iki takımı da. Çok güzel bir maç oldu. Başarıların devamını diliyorum iki takıma da.
Biz de bir sonraki maçınızda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.